Günaydın. Bugün birazcık geç kalkmışım. Ee, dün ilk günümdü. Ne için ilk günümdü? K P S S'ye başladım. Bu sefer gerçekten hazırlanmayı planlıyorum. Ee, yani geçen sefer böyle yarım yamalaktı. Tekrar hazırlanacağım. Kendime bir plan oluşturdum. Ve bununla ilgili çalışmaya başladım. Dün ilk günümdü. Güzel çalıştım. Ee, bugün ikinci günüm. Ee, ama sabah uyanmakta çok zorluk çekiyorum. Bugün de yine uyanamamışım. Kalktım. Kahvaltı yaptım. Ee, sonra doktorumun verdiği bir ilaç vardı, onu yüzüme sürdüm. Onu bekliyorum şu anda. Birazcık daha böyle kendime gelip işte yüzümü falan yıkadıktan sonra oturacağım. beş dakika yatayım dedim. Bir saat geçmiş. Neyse şimdi bir kahve içip kendime gelme zamanıdır diye düşünüyorum.
Şimdi videolarda da birbirimizi zaten çok iyi tanıyacağız. Önce kısa bir kendimden bahsedeyim, ondan sonra dersin içeriği ve en çok merak ettiğim soruları hemen bir cevaplamaya başlayacağım. Ee, kıymetli dostlar, ben bin dokuz yüz seksen iki Mersin Silifke doğumluyum. Ee, Dumlupınar Üniversitesi'ni bitirdim, tarih bölümünü ve Sakarya Üniversitesi'nden de pedagojik. Benim hocamın vizyonunu ve misyonunu anlatıyorum. Dersleri sevdirirken C S bilebilmek. Şimdi evet, üzerinde iki bin yirmi bir K P S S yazıyor ama öğrenci yüklenme tarihine bakıyor iki bin on altı. Aslında tarihte çok değişen bir şey yok ama ben videolarımı çektiğimde düşünün yani bekardım. Ee, daha sonra işte evlendim. Genel tekrarı yapacağım. Böylelikle bir öğrenci, bir, uzun videoları. İki, hocam biz sizi nereden takip edeceğiz? Arkadaşlar. Bankası, değerli arkadaşlar, bunların hepsini işte biliyorsunuz istediğiniz siteden benim hocam nokta com olmak üzere arkadaşlarımızın bizlere attığı o bir ton teşekkür ve dua mesajlarından ve atanma mesajlarından inşallah sizin izleyeceğiniz videolarda ara ara olacak. Bu uyarıları lütfen dikkate alın dersi Burak.
Özellikle kuraklar kastettim. Sıcaklık değil, soğukluk, bunu da söyleyeyim. Çok soğuk bir iklim. Ve hayvancılığa dayalı bir yaşam. Kolay göçer bir yaşam. İslam öncesinde tabii ki değerli arkadaşlar. Türk, Türk diyoruz da Türk'ün birçok anlamı varmış fark ettiyseniz. Dağ var, Vanberisi var, Ziya Gökalp var, diğer kaynaklar var. Çin'de hangi kaynaklar var? Veya işte Kaşgarlı Mahmut hangilerini söylüyor? Tek tek bakalım. Türk adının anlamıyla başlıyoruz. Başlayalım. Vanberi ne demektir? Truva gibi, Alişar gibi, doğru mu? Göbekli Tepe gibi. Onlarda hangileri var? Bakıyoruz. Anav. Anav'ın özelliği ne mesela? Anav ne, ne anlama geliyor? En eski kültür merkezi Orta Asya'da.
Yarım saat mola verdim. İki saat tarih çalıştıktan sonra bir şeyler atıştırdım. Şimdi K P S S kitaplarımın <laughs> yanında birazcık yatıyorum çünkü sırtım çok ağrıyor. Şimdi matematiğe geçeceğim. İki saat matematik çalışacağım. Sonra iki saat coğrafya var. Yani bence bu sınava çalışma sürecinin en yorucu kısmı sırt ağrıları. Mola bitti.
Tarih soru bankam yok. O yüzden yani sadece şu anda konulara çalışabiliyorum. Şu anda indirim dönemi olduğu için inşallah alacağım. Neyse, matematiği bitirdim. Ee, normalde iki saat iki saat çalışıyordum ama bugünkü yani matematik e, videoları bir buçuk saat sürdü. O yüzden bu yarım saatlik kalan sürede kitap okuyacağım. Şöyle bağışlanan terapiye başladım. Ee, hani zaten böyle alanla ilgili olduğu için ve hani yorucu bir şey olmadığı için aslında beni biraz rahatlatıyor ve hoşuma gidiyor. İlgimi çeken bir konu sonuçta. Ee, bunu okuyacağım birazcık. Ondan sonra yemek. Çok yoruldum. Yani vücudum yoruldu. Hareketsizlikten sırtım ağrıyor. Bir saat yemek molası verdim. Ama bana yetmiyor. Bu molaların hiçbirisi bana yetmiyor. Ama daha da molayı çoğaltamam çünkü ders çalışma vaktim azıcık zaten. Aslında bakma çok da yoğun değil yani altı yedi saat. Tüm gün yatakta yattıktan sonra K P S S çalışırken molaların yetmemesi koyarmış insana arkadaşlar. Çok zor. İnşallah bakıp bırakmam. En çok ondan korkuyorum. Kendimden yani. Şimdi geri dönmem gerek.
Başlıyoruz. Güzel bir video olacak. Bol bol güncelleme yapacağız. Özellikle son yıllarda çıkan iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç soruları ışığında geniş geniş anlatımlı video serisi karşınızda olacak. Ve tabii ki geleneği bozmadık. Misafirlerimiz var. Aslında sizin temsilcileriniz var.
I never really know what's going on.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Bir saatlik derse giriş videosu mu olur ya? Bir saat. Hocam.
Now I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Kinda haven't been yourself tonight. All day, actually. I mean, is everything all right?
I'm just a little tired, but I'm fine.
I only have eyes for one girl. And she is the most.
Popping poppy, and you're okay with that? No, no, this is too M O B.
I don't want you to go near her again.
You are lying, cheating. I am going to kill you.
No one's.
I never slept and checked fast twice. Mm. Mm.
You have to let me make the bridesmaid dresses, okay?
I think those bridesmaid dresses are a bit premature.